Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu ne alacağız? Ben ilk başta Starscream'in de parçaları var sanıyordum ha. Farklı işte şunları da alınca oluyormuş.
Megatron var. Yanında bu parçaları da var. Harika bir şey Sarp bu sefer. Harika bir şey aldım. Hadi aç parçala onu.
Oyuncağı mı?
<laughs>
Ee,
Aferin sana. Aferin. Tamam, bunu açabilirsin galiba. Şuraya içeri. İşte parçaları şurada.
oy.
Bakayım ona. Bunu burasından çekmek kopar, tamam mı? Şuradan açalım. Bakayım. Alttan, aferin sana, çok akıllısın. Vay, hemen yöntemini buldun. Onu öyle çekme bebeğim. Dur, yapışmış.
Ha, bağlı.
İp var, tamam, ben onu açacağım. Tamam mı? Balyoz değil mi resmen? <laughs> Göster bakalım şöyle. Böyle bir balyozu var. Burası yumuşak ama. Şu, şuradan takılıyor galiba. Başka hangi parça?
Bacak.
Dur, iplerini ben şey yapayım. İplerini ben açayım anneciğim. O zaman sana. Bak şurada da bir silah kalmış anneciğim için.
Bakın bacağı bile.
Parçalarına dikkat et, olur mu? Onu çıkarmadım. Amma da çok ipi var ya. Senin elin çok acır. Dur ben tutayım. Bunun başka ipi yok herhalde. Alabilirsin galiba, değil mi? Hı hı. Hı. Zor ya. Şöyle gösterelim. Sıra bunda. Bunu da al. Sen de takmaya uğraş bakalım. Çok zor yani şunları çıkarmak. Bir bıçak ya da bir şey olması lazım. Makas olması lazım. Bu silahını da çıkardı. Parçalar şunlar. Bu da Starscream olması için bir parça. Gösterir misin bir dakika? Yakından göster. Elini çek aşkım bir dakika. Sen yüz bacaklarını yapmadın. Megatron muydu bu?
Aynen. Farklı versiyonu.
Hı hı. Bunda bacaklarını da çıkar. Bunlar bacak mı olacak acaba? Merak ettim.
Ben çıkıyor mu diye baktım da çıkmıyor.
Yani sonuçta şu olacak bu. Bu Starscream oluyor.
Öyle bir yapmışlar ki bu kutunun içeriği burada yok. Bu mesela başka bir kutuda var. Her biri ayrı bir kutuda. Şöyle bir şeyler.
Yani arkadaşlar Starscream var.
Şu olacak bizimkisi.
Ama sevgili dağılmıyor.
Bizimkisi şu olacak Sarp. Bak buradaki yuvarlak şu. Yine Hasbro'nun yaptığı bir şey. Hasbro'nun bir şey. Getir aşkım, senin elin acımasın, ben yapayım. Bak bu ayakta. Altları da tank gibi yapmışlar, gördün mü şu altları? Şunlar da tank gibi. Bunlar da ayağının altına geliyor ama tank palet gibi yani. Böyle iki ayağının altına gelecek.
Ya Transformers beşteki Bumblebee'nin birleşme sahnesi gibi bir şey yapıyorsun şu an.
Bakalım. <laughs> Ne? Ne? Neredeki birleşme sahnesi?
Ba- Transformers beşteki Bumblebee'nin birleşme sahnesi.
<laughs> Oğlum bunu çok istiyordu. Bugün geldik aldık. Aksiyonu bulduk. Zaten son bir tane vardı. Onu da biz aldık değil mi?
Yani yo, Megatron'dan bir tane daha vardı.
Var mıydı başka? Megatron var mıydı? Ha, görmedim. Şey vardı. O, bir de bunun Optimus'u da var. İsteyenler onu da alabilirler. Optimus'la ne birleşiyordu Sarp?
Galiba Bumblebee. Ne çıkmalı takmalı olduğu için takması da zor.
Değil mi?
Şimdi çıkartmadan götürmesi de zor.
Ben de bunları çıkarana kadar mutlaka bir makas alın yanınıza. Makas veya ailelerinizden yardım isteyin. Öyle çıkarın. Yoksa çok zor çıkıyor gerçekten. Bütün parçaları burada mı anneciğim? Silahlar burada. Değil mi? Aa, tamamlanmış anne, bir bakabilir miyiz? Harika büyüklükte, baksanıza yani. Kocaman. Kocaman bir Megatron'umuz oldu. Üzerinde de şöyle yine Transformers şeyi var.
Decepticon.
Decepticon logosu var. İşte elinde de böyle şeyler var. Bir de ayağının şurası var. Şu ne Sarp? Bu ne işe yarıyor anneciğim?
Ee, bu sırtına takılıp böyle uçması için planörü. Ne?
Starscream'den.
Yok, Starscream değil.
Burada da üç tane silah var. Şu ne? Bu da koluna takılıyor. Bak şurada fotoğrafta var.
Aynen.
Burada var. Bir dakika. Biz balyozu tercih ediyoruz şu anda. <laughs> Sarp'ın en sevdiği silahlardan biri.
Bunun üstüne de takılabiliyor.
Değil mi? Onu tak bakayım nereden?
Ufak bir talihsizlik bir şey.
Orada oturabileceksin. Oo, çok havalı oldu. Resimde şöyle gösterseler daha iyi olurmuş yani Sarp. İkisi birden takılıyor ama bunların haberi yok bence. Yine Sarp buldu bunu ha. Harikasın.
Tamam mıyız?
I am Megatron.
I am Megatron. Megatron. My name is Megatron. Şu ayaklarını da takar mısın? Şunları merak ettim.
Leader of the Decepticons. Leader of the Decepticons.
Ayaklarını çıkarıyor musun öyle mi? Ha, çıkarıp da mı takılıyor?
Çıkarmalı takmalı aynen.
Onu bilmiyordum. Hemen nasıl çözüyorsun?
Ve böyle boyu birazcık daha kısa oluyor.
Mini Megatron ama tank haline dönüşüyor. Bakın. Şöyle. Bu tank halinde oldu. O zaman balyozu yere değiyor Sarp.
Ay bacağı çıktı.
<laughs> Kısa boylu olduğu için balyozu yere değiyor. Baksana. <laughs> Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Minik, minik Megatron. Çok sevimli.
Bana öyle demeyin diye çıldırın.
Göster bakalım. Ayakta duruyor mu? Oo. Hem de palet gibi buralar, gördün mü? Bunlar çok iyi bence. Hadi bye.
Bye.
Bye bye.
Bye.